Bismillah elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. süt anneye zekat verebilir mi bir çocuk? ve yani onu süt emziren anneye zekat verebilir mi? diyoruz ki süt emmek yani süt bağı mahremiyet oluşturur tıpkı kendi öz annen gibi mahremiyet oluşturur evlenilmez bir arada durulur kuralları ortaya çıkar ancak Miras hakkı oluşturmaz. Nesep soy hakkı oluşturmaz ve nafaka zorunluluğu getirmez. İnsan kendi annesine nafakasını temin etmekle yükümlülük gözüyle bakar. Süt anne böyle değil. Nafakasını temin etmek oluşmadığı için süt emzirmekle anneye karşı bir süt evladın süt annesine hak ediyorsa zekat alacak derecede fakirliği varsa zekat vermesinde bir sakınca yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.